Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kayaçlar. Evet, yine iç kuvvetlerin başlangıcında olan bir konu arkadaşlar kayaçlar. Çok kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kayaç minerallerin bir araya gelerek oluşturduğu bir yapı. Yalnız burada bir fark var. Bazı kayaçlar tek minerallidir ve bunu bazen sorabiliyorlar. Kuvarsit ve mermer örnek olarak verilebilir. Çoğusu, bazıları birçok mineralin birleşmesiyle oluşur arkadaşlar. Örnek olarak bazalt ve graniti başta vererek konumuza başlayalım. Yani minerallerin bir araya gelerek oluşturduğu yapıdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kayaçlar üç türlü. Birincisi püskürük kayaçlar. Biz buna mağmatik kayaçlar da diyoruz ya da volkanik kayaçlar da diyoruz. Özellikle mağmanın soğuması ile oluşuyor. Yalnız bu soğuma içeride de olabilir, dışarıda da olabilir. Eğer yer altında soğursa biz buna iç püskürük diyoruz. Yeryüzünde soğursa, dışarıya çıkıp da soğursa buna da dış püskürük diyoruz. Arkadaşlar granit, siyenit, diorit ve gabro iç püskürüklere örnek. Bazalt, andezit, tüf ve obsidyen, diğer adıyla volkan camı dış püskürüklere örnek oluşturur. Not olarak tüm kayaçların kökenini oluşturan kayaç grubu hangisidir dediklerinde volkanik kayaçları alabilirsiniz. Arkadaşlar bunların bir yolu yok, bir yorumu yok. Bunlar ezberlenecek. Sınavda karşınıza çıkma ihtimali yüksek olan soru tarzı bu. Arkadaşlar ikinci grubumuzu tortul kayaçları oluşturuyor. Sediment anlamına gelir. Yani tortulanma, üst üste birikme anlamına gelen bir kayaç türü. Bunlar üst üste birikerek oluşur. Yalnız burada bir fark var. Akarsular, rüzgarlar, buzullar gibi dış kuvvetlerin taşıyıp getirmesiyle oluşursa buna fiziksel tortul. Eğer akarsuyun bünyesindeki kayaçları eriterek biriktiriyorsa kimyasal tortul. Bitki ya da hayvan kalıntılarının üst üste birikmesiyle oluşursa buna da organik tortul diyoruz arkadaşlar. Örnek olarak fiziksel tortullara kum taşı, kil taşı, çakıl taşı diyebiliriz. Çakıl taşının genelde diğer ismi sınavda karşımıza geliyor. Konglomera. Kimyasal tortul kayaçlardan kalker, jips, dolomit ve kaya tuzu. Kalker kireç taşı olarak bilinir. Jips alçı taşı olarak bilinir arkadaşlar. Organik tortul kayaçlara örnek olarak da petrol, linyit, taş kömürü, tebeşir, mercan gibi bitki ya da hayvan kalıntılarını verebiliriz örnek olarak. Arkadaşlar tortul kayaçlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç bilgi var. İçlerinde fosil bulunduruyor bu tortul kayaçlar. Yani biraz önce anlatmış olduğumuz bu tortul kayaçların hepsi içlerinde fosil bulundurur. Bu yüzden diğer kayaç gruplarından ayrılırlar arkadaşlar.
En fazla görülen kayaç türüdür yeryüzünde. Bazıları enerji kaynağıdır. Enerji kaynağı olarak özellikle petrolü, linyiti, taş kömürünü alabilirsiniz. Enerji kaynağı olarak hangi kayaç grubu kullanılıyormuş? Organik tortul kayaçlar. Bulundukları bölge hakkında bilgi verirler. Arkadaşlar bunun sebebi şudur işte. Eğer içlerinde fosil bulunduruyorsa fosilin bulunduğu zaman, iklim, bitki örtüsü, yaşam hepsi hakkında bilgi verebilir bu tortul kayaçlar. Sınavda bu özellikler gelebilir. Ve son olarak başkalaşım kayaçları ya da diğer adıyla metamorfik kayaçlar. Yani biraz önce görmüş olduğumuz püskürük ve tortul kayaçların aşırı sıcaklık ve basınç altında değişmesiyle oluşan kayaç grubudur bunlar. Granit hangi kayaç grubuydu? İç püskürük. Değişince ne oldu? Gnays. Kalker kimyasal tortul kayaçtı. Değişince mermer. Kum taşı fiziksel tortul kayaçtı. Kuvarsite dönüşmüş. Kil taşı yine aynı şekilde fiziksel tortul kayaçtı. Mika şiste dönüşmüş. Taş kömürü organik tortul kayaçtı. Aşırı sıcaklık ve basınç altında elmasa dönüşmüş. Bunlar da eşleşmiş haliyle sınavda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi ben bu konuyla ilgili sınavda ne tür sorular çıkıyor onlardan bahsedeyim. Mesela aşağıdaki hangi kayaç türü farklı bir grupta yer alır şeklinde bir soru gelmiş. Kil taşı fiziksel tortul kayaç, konglomera yani çakıl taşı fiziksel tortul kayaç, kalker kimyasal tortul kayaç, taş kömürü organik tortul kayaç ama granit iç püskürük kayaç. Bunlar içerisinde granit cevabımız olacaktır. Mesela kendi aralarında gruplansa demiş. Hangisi dışta kalır? Bakalım. Granit iç püskürük. Dolomit kimyasal tortul kayaç. Bazalt dış püskürük. Gabro iç püskürük. Obsidiyen dış püskürük. O zaman obsidiyen ile bazalt kendi arasında, granitle gabro kendi arasında gruplanırsa ne oluyor? Dolomit dışarıda kalıyor arkadaşlar. Mesela hangisi içinde fosil bulundurur? Hani biraz önce söylemiştim. İçlerinde fosil bulunduranlar tortul bir kayaç olacaktı. Siyenit iç püskürük arkadaşlar. Mermer başkalaşmış bir kayaç, başkalaşım kayacı. Linyit organik tortul kayaç arkadaşlar. Organik tortul diyelim. Elmas yine başkalaşmış kayaç, başkalaşım kayacı. Bazalt dış püskürük kayaç. E o zaman bunlar içerisinde organik tortul diye tabir ettiğimiz linyit içlerinde fosil bulundurabilir. Başka bir soruya bakalım. Ülkemizde daha çok Akdeniz bölgesinde görülür, Doğu Anadolu bölgesinde görülür tarzında soru olabilir. Akdeniz bölgesinin özelliği kalker yapının olmasıdır. Ülkemizde daha çok Akdeniz'de görülecek olan kalkerdir.
Ülkemizde volkanik sahalarda daha çok görülür şeklinde sorarlarsa, arkadaşlar volkanik sahalarda iç püskürük dış püskürük aranmalıdır. Elmas başkalaşım olmaz. Kum taşı organik tortul olmaz. Pardon, kum taşı fiziksel tortul olmaz. Obsidyen dış püskürük olabilir. Dolomit kimyasal tortul olmaz. Diorit, gabro, diorit, siyenit, granit gibi iç püskürük olmaz. O zaman obsidyen dış püskürük olduğu için genellikle volkanik sahalarda görülebilir. Bazalt, tüf gibi kayaçlar hangi dağın yamaçlarında bulunabilir? Aslında bize ne sormak istiyor burada? Dış püskürük kayaçlar. Bana bir tane volkanik dağ ver, dağ ismi ver demek istiyor. Bolkar, Kıvrım Dağı, Menteşe, Kırık Dağı Ege'de bulunur. Nur Dağları Kırık Dağı Hatay'da bulunur. Yıldız Dağları Kıvrım Dağı Marmara bölgesinin kuzeyinde bulunur. Ama Erciyes volkanik bir dağdır. Cevabımız Erciyes olabilir. Arkadaşlar bu sorular arttırılabilir. Ben birkaç örnek vermek istedim. Umarım işinize yarar. Teşekkür ederim. Hayırlı günler olsun.